Buradan, buradan yoruldum, yoruldum bir dakika. Buradan Acun Ilıcalı'ya ve oradaki herkese kocaman bir alkış, merhabalar diyelim. Acun'cum merhabalar.
İyi akşamlar Türkiye. Dominik'ten merhabalar.
Selamlar, selamlar. Burada feci bir durum var. Görmeniz lazım. Adınızı duydukları anda millet deli gibi çıldırıyor. Ee, Acun'cum nasıl, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok sağ olsunlar.
Her şey yolunda mı?
Vallahi iyiyiz tabii ki. Bizim için zor günler geçti burada. Ee, yani geçtiğimiz günlerde bazı tabii burada e, belli problemler oldu. Adada yaşama şartları çok zor biliyorsun. Yarışmacılarımız da çok zorlanıyorlar. Ee, ünlülerimiz de e, Survivor'ın başından beri büyük bir özveriyle mücadele ediyorlar. Ama herkesin çok zor bir hafta geçirdik. E, yani şimdi çok detaya girmek istemiyorum ama zorluklar içinde bir mücadele verdiler. Hepsini takdir ediyorum ben. Ama bu bağlantı onlar için de bir moral olacak. üç, üç, dört tanesi şu an yanımızda. Değerli misafirlerimizin, yarışmacılarımızın ve şu anda sağ olsunlar gerçekten demin de söylediğim gibi büyük bir mücadele veriyorlar Dominik'te. Ve bu bağlantı inşallah onları biraz neşelendirir diye düşünüyorum. Çünkü senin adını duydukları zaman hepsi tabii ki seni çok seviyor. Ee, oradaki misafirlerimizi de çok seviyorlar. Hepsi daha mutlu oldular diye düşünmek istiyorum diye bağlayayım olayı.
Evet. Ee, buradan herkesten onlara çok çok selamlar, sevgiler. Önce bunu iletirsen seviniriz. Şu anda stüdyonun içinde herkes meraklı gözlerle orayı seyrediyor. Daha doğrusu bütün Türkiye şu anda kilitlenmiş vaziyette büyük bir ihtimalle.
Evet, Beyaz, her şeyden önce benim için çok önemli bir bağlantı bu. Biz seninle zaten hafta içi de konuşmuştuk biliyorsun. Ee, sen Kanal D'de program yapıyorsun, ben Show T V'de program yapıyorum. Ben pek hatırlamıyorum, belki böyle bir şey olmuştur ama Kanal D ile Show T V'nin yani canlı yayında birbiriyle bir bağlantı yapması e, bence birçok mesajı da bir arada veriyor. Çünkü bizim dostumuzu herkes biliyor zaten. Ama burada yöneticilerin de aynı sinerjide olması, hani sonuçta hepimizin aynı gemide olması ve bu birçok mesajı da bir arada veriyor diye düşünüyorum ben.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir bağlantı bizim için bu. Senin programında olmak hepimiz için çok güzel.
Harika oldu. Sağ olasın. Hemen onlara hemen onlara dönelim, soralım. Ee, en çok özledikleri şeyler neler? Neler nelerin özlemini çekiyorlar?
Evet arkadaşlar, hemen sorular geldi. Şu anda stüdyoda da büyük bir coşku var. Hepiniz için çok güzel alkışlar var. Ee, tabii ki destekçileriniz de orada var. Ve şimdi ilk soruyu soruyorum. Hazır mısınız? Türkiye'den en çok ne özlüyorsunuz? Taner mutlaka değişik bir şey özlüyordur. Önce ona verelim. Taner, ne?
Ne?
Türkiye'den en çok ne özlüyorsun?
Türkiye'de en çok ne özlüyorum? Gerçekten Harika bir soru.
Bu arada Taner özel bir e, dizaynla çıktı bu akşam.
Bak, evet.
E, bunun sebebi e, ne? Onu merak ediyor olabilirsiniz. Önce onu soralım. Hayırdır, ne oluyor?
Şimdi biliyorsunuz ben e, adanın şartlarına göre hareket ediyorum. Yani doğal bir atmosfer olduğu için burada Amazon'da kendimi hissettiğim için e, bu kelemun gibi kılıktan kılığa e, renk değiştirmek zorundayım.
Bu kelamın.
E, bunun için de bugün ben e, kendimi Sezar ilan ettim. Biliyorsunuz Sezar e, büyük bir insandı geçmişte. Ve e, Sezar olarak hissettim ve bana hatta soru sormuşlardı.
Evet, biliyoruz.
Seni e, arkadan vuran Bluetooth muydu? Neydi? Bluetooth muydu? Ne?
Brutus.
Brutus.
Evet.
Senin Brutus'un kim dedilerdi. Ben de demiştim Meter'di dedim. Meter beni daha önce de Facebook'tan vurdu arkamdan. Ama e, tabii ki e, ben onu e, sonuçta beş altı senelik, yedi senelik arkadaşım.
Evet.
Ondan dolayı ona e, barıştığıma inanıyorum yani.
Peki Taner, Türkiye'de
Tekrardan.
Onun derdi var, derdi.
inşallah Allah güzel günler
Meter derdi.
Yeah.
nasip etsin size. E, Türkiye'de en çok neyi özlemişsin? Onu soruyorlar.
E, Türkiye'de en çok neyi özledik? Yani şey özlem olarak mı, aile olarak? Mesela ailemi, e, annem tabii ki başta babam olmak üzere aile.
Ya, ya insan değil herhalde. İnsanları tabii ki özlüyorsunuz da.
Ha.
En çok ne özledin Türkiye'de?
E, Türkiye'de en çok şey özledim.
Ne yapmayı?
E, en sevdiğim yiyeceklerin başında e, midye vardır.
Midye mi?
Evet.
Burada midye yok mu?
Şimdi ben araştırdım, daldım, maldım ama bir tane midye bulamadım. Gerçekten hayal kırıklığına uğradım.
Özlü özle midye mi özledin?
Evet, midyeyi özledim. Midye e, dolma.
Midye dolma.
Evet.
Dur, onu biz de özledik canım. Oralara girme şimdi.
E,
Tamam.
Evet, güzelmiş, güzelmiş.
Peki. Özge, hemen sana soralım.
Özge.
şey
Yani şu an o kadar çok açım ki gerçekten yemek yemeyi özledim. En çok şu an yemek yemeyi özlüyorum.
Evet, Taçmin.
Ben kesinlikle yemek, yani başta olmak üzere en çok kuru fasulyeyi özledim. Türk baklavasını özledim. Tatlılarından, sütlaçtan. Ben tatlıdan direkt gireceğim. Sütlaç, e, baklava, <laughs> keşkül, bunların hepsini çok özledim.
Eyvah. Dur, bizi de bitirdin burada ya onu, tamam.
Mantı, mantı, ben mantıyı özledim.
Aç bunlar, aç.
Yemek, yemeklerini, Türk yemeklerini çok özledim kısacası.
Vallahi aç.
Tabii bir de annemi çok özledim.
Peki Nihat.
Ee, öncelikle şu an stüdyoda bulunan sanatçı konukların, e, misafirlerin ve ekran başında bizi şu an canlı canlı izleyen, başta çok değerli hanımefendiler olmak üzere herkese Dominik'ten en içten, en kalbi sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi iletiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Buradan da selamlar.
En çok neyi özledim? Şimdi balın tadını almamış bir kişiye balı anlatmak ne kadar boş ise bizim ülke sevdamızı bilmeyene ülke sevdamızı anlatmak da o kadar boştur. Şunu tüm samimiyetimle söylüyorum ki burada göremediğim bayrağımı çok özledim. İkincisi de cumaları burada namaz kılmaya çalışıyorum. Ezan seslerini çok özledim diyorum.
Evet, peki.
Evet sevgili Beyaz.
Peki.
Buradaki özlem durumu bu.
Özlem durumu o. Peki bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de gerçekten de fenomen haline geldiler. Yani burada dönüşleriyle ilgili bir bilgileri var mı? Burada çok acayip bir durum var onlarda. Döndüklerinde bıraktıkları gibi olmayacaklar. Bambaşka bir dünya onları bekliyor.
Evet ama o konuyu ben şimdi arada seninle konuşmuştuk. Sen sorularına göre ben durumu burada topu istop edip sana geri vereceğim. Ben bu soruyu sana iade ediyorum.
Pe-
O konuda bir bilgi vermemeye çalışalım ikimiz de.
Peki.
İkimiz bir aileyiz biliyorsun. Onlara o konuda bilgi vermeyelim.
Bu arada bu arada e, Özge bir herhalde biraz yaralandı. Asena bir, bu aldığımız haberlere göre biraz hastanelik olmuş. Taçmin'in başına bir şeyler geldi.
Evet.
Kızlarda biraz sorun var. Geçmiş olsun diyelim onlara da.
Vallahi e, özellikle e, size geçmiş olsun diyor. Özge'nin yarası daha iyi şu anda. Kapandı gibi. E, öncelikle geçmiş olsun diyor sana ve Asena'ya.
Ee, çok teşekkür ediyorum gerçekten. Şu an çok iyiyim. Ufak bir Survivor anım kalacak. Bundan da çok mutluluk, gurur duyuyorum.
Bu arada sormak istiyorum sevgili Beyaz. Orada Kadir var mı?
Kadir Çöpdemir burada, evet. Kadir Çöpdemir, Ekin Türkmen, Ebru Gündeş beraberiz.
Kadir'im nasılsın?
Sağ ol Acun'um, sen nasılsın?
O Ebru, Kadir nasılsın?
Eyvallah.
Ya biz çok iyi üçlüydük sen ben Beyaz ya.
Kar e kardeşim Dominiklere kaçtın, ne bileyim, gel bir an önce takılalım çorbacıyla devam.
Beraber inşaatlarımız var. Ka- Hakikaten şaka gibisin ya. Bir şey söyleyeceğim. Sen, seninle ilgili bir anısı varmış. Taner'in, onu anlatmak istiyor.
Duyamadık, duyamadık Acun.
Ee, öncelikle de, e, herkese iyi akşamlar.
Bir dakika, seninle ilgili, Kadir'le ilgili Taner'in bir anısı varmış.
Evet.
Taner, Taner'in Kadir'le ilgili bir anısı varmış.
Evet.
Onu anlatmak istiyor.
Dinleyelim.
Herkese iyi akşamlar dilemek istiyorum. Ee, şunu söylemek istiyorum Kadir Bey'e. Daha önceden e, kendisi bizim daha önceden kendisi bizim üniversiteye geldi. Girne Amerikan Üniversitesi Kıbrıs'a geldi. Oradan biraz tanışmışlığımız var. Ö- şöyle bir anımız oldu. Ben orada şarkı yarışmasına katıldım. Biliyorsunuz e, hip hop, R and B, ondan sonra işte böyle Busta Rhymes tarzı, böyle Snoop Dogg, Snoop Dogg tarzı müzik söylemesini seviyorum. Kadir Bey de e, sağ olsun geldi bizim üniversiteye. E, röportaj verdi orada, bayağı bir konuştu şeylerde. Kadir Bey'le benim YouTube'da ikimizin de şarkı yarışmasında bir karemiz var. Belki kendisi izlememiş olabilir. İlk dakikalar Kadir Bey çıkıyor. Dördüncü dakikada ben üç tane zenciyle şarkı söylüyorum. Kadir Bey de salonda e, şöyle yazacaklar. Girne Amerikan Üniversitesi iki bin sekiz Bahar Şenlikleri.
Tamam tamam, onu bulurlar. Bulurlar. Bulurlar tamam.
YouTube'dan yazarsanız göreceksiniz.
Tamam.
Gir-,
Ya.
Ya A- A-
Girne Amerikan Üniversitesi.
Taner, Taner açıklamalı konuşmayı çok sever.
Acun.
Bu
A-
Acun.
konuda da açıklamayı yaptı efendim.
Acun duyuyor mu?
Acun'cum bak Kadir bir şey söylüyor.
Duyuyorum.
Acun, şu anda ağlamamak için etlerimi vuruyorum, yemin ederim. Ben böyle bir değerli anıyı ömür boyu saklayacağım.
Çok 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 duygulanmış Kadir.
Evet.
Ee, gerçekten çok duygulanmış ve diyor ki bu anıyı ömür boyu saklayacağım. C D'sini elde etmeye çalışıyor şimdi.
Evet, e, dediğim gibi o adresten girerse YouTube'dan bulabilir.
Tamam.
E, siz tekrardan söylersiniz herhalde. O söyle, e, gir.
Ben söylüyorum, sen de söyleyebilirsin. Tamam, sen takılma ona, tamam.
Ben söylemiyorum onu. Gerek gerekmiyor mu? Adresi vermeye gerek yok yani.
Gerek tamam, verdik.
E, söyledim zaten, evet.
Evet.
Artık not edenler iz, e, YouTube'dan oradan görebilir Kadir Bey'le bizim rap şarkımızı farklı e, kategorilerde.
Peki hemen hemen bir şey daha soracağım. Çok kısa kısa.
Şimdi
Allah hala odamışız. Çok kısa kısa cevap alayım Acun'cum. Ee, adada adada hayatla ilgili hayatla ilgili öğrendikleri en önemli şey ne oldu onların?
Tabii.
Çıkarttıkları ders ne oldu?
Kısa kısa.
Özge senle başlayalım. Hayatla ilgili adada çıkardığın en önemli ders ne oldu? Yani Survivor'da daha doğrusu ne ders çıkardın?
Sürekli aynı şeyi söylüyorum. Ben Survivor'da şükretmenin önemini ve değerini anladım. Burada gerçekten e, her gün sürekli dua ediyorum ve Allah'a şükrediyorum. Bana çok güzel bir hayat verdiği için hayatımı, olanaklarıma, her şeye çok dua ediyorum. Survivor bana şükretmenin kıymetini bir kere daha öğretti diyorum.
Evet, Taçmin.
Ee, kesinlikle aynısına Özge'ye katılıyorum. Ayrıca e, hayatımda olan birçok şeyin değerini çok daha iyi anladım. Özellikle hani çok şikayet ederiz İstanbul'daki trafikten, her şeyden. Fakat onların bile bir güzelliği varmış. Bunların hepsine alışmışız biz. Yani hayatıma şükretmeyi, kendimi bulmayı ve açıkçası kaybettiğim birçok değerin ne kadar önemli olduğunu burada çok daha iyi anladım. O yüzden birçok şeye şükrediyorum burada. Sürekli şükrediyoruz.
Evet.
Nihat.
Bir kere şunu açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Ben daha önce Survivor'ı hiçbir zaman başından sonuna seyretmedim. Sadece Türkiye-Yunanistan olsa gerek. Orada bir bölüm oyunları seyretmiştim. Fenerbahçe Galatasaray Survivor'ında. Lakin Acun abi kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş. Onun o samimiyeti, içtenliği için kabul ettim. Bana Survivor'a gelir misin? Ben de yarışlar aklımda kalmış. Tamam gelirim dedim. Lakin helikopterden atlayınca eyvah dedim, Survivor bu demek. Boğulma tehlikesi geçirdim. Daha sonrasında anladım ki aslında Survivor her şeyiyle, hırsıyla, azimiyle, gülmesiyle, ağlamasıyla, sevinciyle, üzüntüsüyle, stratejisiyle, her şeyle hayatın ta kendisi. Açıkçası e, zaten ben de o hayat, meşakkatli hayat yolunda zaten e, uzun zamandır mücadele ettiğim için özellikle sanat camiasında Survivor'ın bize yaşatmış olduğu bu akabeler, bu itaplar bizi çok fazla şaşırtmadı. Ben sadece Survivor'ın hayatın ta kendisi olduğuna anlam getirdim.
En son Taner'e soralım. Taner, Survivor sana ne öğretti?
Ee, Survivor e, bana gerçek hayatın ne olduğunu anlattı. Bunu öğrenmiş oldum burada. Gerçekten Survivor denilince e, insan aklına birçok şey geliyor. Hırs, macera, action, e, inanılmaz şeyler. İnsan burada gerçek hayatı öğreniyor. Açlık yaşıyorsunuz burada. Açlıkla birebirsiniz. Burada ekranlarda gözüken şeyler hepsi gerçekten e, hiçbirinde efekt yok. Hepsi birebir gerçek. Yani Survivor öyle bir şey ki anlatılmaz, yaşanır diyorum. Yeah.
Peki.
Yeah.
Peki. Acuncuğum çok çok teşekkür ediyoruz sana.
Evet. Sonra. Efendim.
Sana çok çok teşekkür.
Bir dakika bir dakika. Kapatmadan önce kapatmadan önce ülkemizde yaz sezonu açılmadı. Ee, ben e, sevgili Beyaz ve Kadir, sizin için şurada bir su testi yapalım beraber. Ee, herkes artık yaz hesaplarına başlamıştır. İşte Dominion plajı. Şu arka tarafta da denizi görüyorsunuz. Sizin için eğer sakıncası yoksa tabii şurada bir
Yok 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 estağfurullah.
Şurada bir su testi yapalım beraber.
Bak şimdi bizi kıskandırmaya çalışıyor.
İşte Domi'nin suyu bu.
Ağır tahrik ya bu.
Büyük tahrik.
Ağır tahrik bu Acun.
Acuncuğum.
Kadir'im, Kadir'im senle bir yerde buluşacağız, merak etme.
Duyabiliyor musun?
Tabii duyuyorum, duyuyorum.
Acun.
Ben sen konuşurken ben de ayacıklarımı sokayım o arada, evet.
A, e,
Boy ver Acun, boy ver.
e, Acuncuğum.
Evet, dinliyorum.
Biz de şu anda biz de şu anda bütün seyircilerle beraber stüdyodan çıktık.
Evet.
Kuru fasulye pilav yiyeceğiz. Oradan belki kebap kebap yiyebiliriz. Büyük ihtimalle. Ee, belki oradan bir yerlere gideriz.
Ee, tabii ki.
Ebru Gündeş bize şarkılar söyler orada. Eğleneceğiz yani, eğleneceğiz.
Evet. Burada tabii hava çok güzel olduğu için gece de girilebiliyor denize, gündüz de girilebiliyor. Şimdi kameranın arkasında yaklaşık yüz elli kişilik ekip beraber deniz seansı yapacağız.
Ya arkadaş,
Biz de buradan size çok teşekkür ediyoruz.
sen Dominik Büyükelçisi mi oldun?
Özlemlerimiz karşılıklı işte.
Duyamadım son söylediğini.
Diyorum ki özlemlerimiz tabii ki karşılıklı ama mühim olan insan özlemi. Gerçekten biz de sizi çok özlüyoruz burada. Ee, müsaade ederseniz yayın bitsin de şöyle denize atlayalım.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Hoşça kal Acun. Herkese selamlar, sevgiler. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın.
Hepinizi seviyoruz. Ebru Gündeş'e çok selamlar. Kadir'im çok öpüyorum. Teşekkürler.
Sağ olasın. Hoşça kal. Evet. Nihatçılar bir alkışlasın bakayım. Tanerciler alkışlasın. Bayağı bölünmüş durumda. Efendim bir parça alalım. Parçadan sonra da Ekin'le ilgili bilinmeyenlere bir otuz saniye var reklama. Ha, otuz saniyelik reklam. Tamam, hemen girelim çıkalım. Dönüşe de Ebru Gündeş'ten güzel parçaya devam edelim.
Çok az kaldı, iyi duyarım.
Ekin Türkmen'le ilgili bunları biliyor musunuzlar var. Ee, Ekin sen nasıl tarif edersin kendini? Yani beğenmeyince
Ee, yanlış zamanda
<laughs>
Sanki böyle vişne ile meşe palamudunun...
aynı fıçıda, aynı fıçıda damıt
Ama ben bu kokuyu tanıyorum. Bırak şimdi. Bu bilindik bir...
Herkes böyle tanıyorum diyor ama ismini bulamıyor.
Evet, bilindik bir koku. Aman beyaz.
Söylediler mi?
İstemiyor ki.
<laughs>
Hayır. <laughs> En sevmediğim.
Tek onu bil. Spor.